Hello guys. Bunlar annemin dediğine göre kum zambağıymış.
Öyle yazıyor. Biliyorum ben kum zambaklarını.
Dikkat, bölgede bunun kum zambağı koruma altında olur. Benim nesli tehlike altındadır. Koparmak yasaktır. Oha. Ben böyle bir şey olduğunu da şu an öğreniyorum. <laughs> Annemin fotoğraf çekişi çok iyi.
Ay kokuyorlar mis gibi.
Aa, kumda böyle bir şey mi yetişiyor ya?
Kocaeli'de de koruma altında.
Ben hiç ama görmedim o kadar buralarda.
Değme, yaklaşma.
Baksana. Yok yok.
Bak şurada da var.
Basmayız. Bak daha yeni çıkanlar falan da var. Ben şoktayım. Bu arada bir alanı şöyle bir gösteriyorum. Tepeden geldik. Ama köpekler var. Daha demin şuradaki teyze yere düştü köpeklerden korkup. <gasps> Eren bakışlara. Göz teması kurmayın köpeklerle. Kumda çiçek çıkıyor. <laughs> Yanlış anlamıyorum değil mi? Kumda çiçek görüyorum yani şu an. Zambak. Şu köpekler galiba koruyor zaten bunları. Bak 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 zambaklara yaptığına bak. Biraz yüzdük, takıldık ve şimdi buradaki mağara keşfine geldik.
Aa.
Perfect.
Yani şurada kokuyor herhalde.
Evet, burada killer var ve bunları suratlarına sürüyorlar.
Evet.
Hello.
Var mı?
Hello.
İnsanlar.
Size dağların eteklerinden <laughs> sesleniyorum. Birazcık uğraşla mağaranın içinden geçip şöyle bir yerde. Eren Bey tırmanmaya çalışıyor.
Eren o toka düşecek gibi.
Çok iyi bir yer. Kleopatra Koyu. Zaten internette geçiyor. Hafta içi geliniz. Tavsiyedir. Müthiş müthiş bir yer. Su soğuk gelebilir eğer Akdeniz suyuna alışkınlar için ama bizim gibi Karadeniz suyuna alışkınlar için <laughs> soğuk moğuk değil yani bence.
Ben seni özledim dedim. Tam bilmiyor. Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme.
Bir süredir buradayız. Başka bir koya mı gitsek yoksa Alaçatı'ya mı dönsek karar veremiyoruz. Çünkü koylar nefis. Nefis yani. Şuna bakın. Müthiş. İyi alt yedin çıktın oraya.
Oradan inebilecek misin?
Daha da çık çık ablam, biz seni yukarıdan alırız.
O taraftan mı ineceksin?
Eren orada iniş yeri var mı? Şöyle hareketlerle bizi hep korkutuyor bu çocuk.
Kendimi göremiyorum. Hemen sana hazırlıyorum. Sana saracağım hemen. Tamam. Buyur ablam.
Burnuma ver direkt ablam.
Buyur ablam. Afiyet olsun, kolay gelsin. Yengem sen istiyor musun?
<laughs> Yengem.
Yengem. Yengem istiyorsun yengem.
Bugün pazartesi. Diyeceklerim bu kadar.
Ben yanmışım ya. Ben nasıl yanabilirim?
Ya abartma ya. Nerede yandın? Şunların ikisi 2 dakikada çikolata oluyorlar.
Sana dedik.
Ben bir türlü yanamıyorum diye benimle resmen dalga geçiyorlar.
Dön.
Duş alıyoruz. Tamam ya.
Bu tarafına da dön.
Belki yanmamı engellerler. Kültür.
Ya bak hala yanma diyor, beni deli ediyor ya.
Bana ne?
Ah be. Bütün ayağıma battı. Oh. Yes. Yes, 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 yes. Bugün pazartesi.
O nasıl bir kuş ya?
<laughs> Bir şey yok. Bir şey yok.
Başa bela.
Bu ne abi? Ne yaptın?
Bir
Dağı mı oydun bunun içine abi?
şey yok.
Ölçü alıp da içine mi soktun?
Hayır, hallettim ben, hallettim.
Bu ne?
Bir şey yok.
Anneciğim nasıl koydun onu?
Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bu hiçbiri bu. Ne?
<laughs> Telefonunu alma.
Almayacağım. Let's go.
Dedik ki bugün koya havlu atarız sonra gideriz falan. O kadar beğendik ki burayı, denizine, atmosferine dönmek istemedik. <laughs> Sözü kalmaya başladım.
Mugo daha yarılamadık biliyor musun?
<laughs> O yüzden koylar falan giderken bir yemek götürmek lazım. Ama ben de böyle yerlere giderken hiç yanımda bir şey taşımayı sevmiyorum. Sandalye bile. Sandalye, yiyecek. Yani sanki cümbür cemaat kalmaya gidiyormuşuz gibi. Guys, çok yoruldum ya.
Rüzgarın okyanus altında.
Çıkışı azıcık fena.
Aha. O derece diyorsun.
Ama şunu diyorduk.
Benim bir bilgim yok.
Okey, şimdilik bu çıkış burası için değer. Ama bir iki katı olsa yolun biraz düşünürüm. Yani üşenirim yani buraya inmeye. Evet, şimdi de neye geldik biliyor musunuz?
Ceren.
Evet, tabii ki de. Şöyle bir ipucu vereyim. Evet, döner yiyeceğiz. Benim saçımın Halil Sezai'liğe niye söylemiyorsunuz? <laughs> Ya da böyle bir koyun çeşidi vardı. <laughs> Böyle.
Tiftik keçisi.
Ay Sezer gibi geziyorum, uyaran yok ya. Kleopatra koyundan geldik ve gözüm de yamuk ve aşırı yorulduk.
Bak seni.
Yemek yiyeceğiz, otele geçeceğiz. <laughs>
Sus artık ya.
Otele geçeceğiz ve temizleneceğiz ve güç bulursak Çeşme'ye gideceğiz. Fakat farkındaysanız Çeşme, Alaçatı, Sığacık bunların hepsinin sokakları aynı. Aynı. Ama yine de Sığacık büyüktür Alaçatı diyebiliyorum.
Saç hangi yerde ya?
<laughs> Sığacık çünkü.
Bakın.
İşte toplu tatilin olayı bu. Zorlamadan. Zorlamadan diyorum ama bu tatilde evet artık biraz paylaşım da yapayım hayatımdan. Şununla çok zorlanıyoruz. Kimse doğrudan isteğini söylemiyor.
Ne istediğini söylemiyor.
Bu çok zor yani. Kimse isteğini söylemiyor. Herkes birbirinin suratına bakıyor. Tıp oynuyoruz ya. <laughs> Ama mesela şöyle bir şey oluyor. Bazen atıyorum tamam o zaman işte bunu yapmayalım hadi gidelim o zaman deyince annem ya ama oradakileri beğenmedim diyor. Mesela ağzından zorla bir şeyler çıkıyor. Ama illa annem o sırada çok zorlamış, <laughs> sıkıştırmış ve hiç beğenmemiş olması lazım. Biz de öyleyiz diye düzeltmemiz lazım. Ne istiyorsan söyleyeceksin kardeşim.
Hayır.
Ben şu an evet Çeşme'de tatlı yemek çok cazip geliyor ama nasıl olurum yemekten sonra bir daha konuşalım.
Ben o yüzden dedim, duş aldıktan sonra bir daha bir düşünelim.
<laughs> Duştan sonra bir daha bir konuşalım yani.
Tam 2 gündür kaşınıyorum.
Dün biz Sığacık'ta denize girdikten sonra şey yapmadık, yıkanmadık. Yıkanmadan direkt dedik direkt merkezi gezelim, tozalım.
Çok rahatsızım o yüzden.
O yüzden <laughs> deniz suyuyla gezdik, dolandık ve annem kendini bir mikrop gibi hissetti.
O yüzden
Nasıl Eren? Hiçbir şey çekemedim çünkü her şeyi silip süpürdük.
Ekstra değil ama ortalamanın da üstü.
10 üzerinden
7, 6, 7, 7.
7 iyiydi bence, iyiydi ya.
6 ben.
6 mı? Ay. Biz Çeşme kombinlerini yaptık. Ya Eren'in kombinler yakıyor. Artık farkındaysan bıraktım seni Eren. Sen hallediyorsun işini.
Thanks man.
Anne. Ay çok güzel yandım. Anneme bakın. İkimiz... Anne gözükmüyorsun. Çok siyah. <laughs> Annem fazla esmerleşmiş.
Annem konuşuyor.
Hı. Gel bakalım. Tamam. <laughs> Bazılarımız fazla yanmış olabilir. Ben hariç. Neyse. Çeşme time. Tatlı yemeğe. Tatlı yemeğe çıkıyoruz. Yaz. Çeşme'ye geldim ve fark ettik ki daha önce biz Çeşme'ye gelmişiz.
Gelmişiz evet.
Gelmişiz. Ve hiçbirimiz hatırlamıyoruz. Ama gelince fark ettik.
Ama pandemide geldik.
Pandemiden, pandemi çıkışı falan herhalde.
Pandemiden çıktığımız senesi.
Evet, pandemi sonrası ilk tatilimizde gelmişiz. Ama biz o zamanlar buraları bilmiyoruz ve dayımlar biz Alaçatı'ya gittik zannediyoruz. Ve Alaçatı Marina gibi bir şey zannediyorum yani ben.
Evet.
Sonra geldik Çeşme. Aa, biz burayı biliyoruz ve hiç sevmedik.
Hiç yabancılık çekmedim.
<laughs> Hiç yabancılık çekmedik. Çünkü Sakarya Çark Caddesi burası.
Yabancılık çek. Evet.
Sakarya Çark Caddesi. Yani değişik olan tek şey binaların az katlı oluşu. Ben iyisiyle doğrusuyla bir şeyler söylemek zorundayım. Ve burası hiç güzel bir yer değil Çeşme. Yani Alaçatı Sığacık yanında Çeşme. Alaçatı'ya dönme kararı aldık değil mi? Ya da başka bir yere gidebilir miyiz ki?
Yeah. Ne gibi?
Eren, şuradaki havlunun üzerine gidebileceğimiz yerler <laughs> yazıyor. Şurada gidebileceğimiz yerlere harita. <laughs> Ha evet, bugün bir de Alaçatı'nın Kurtuluş Günü.
Bu gece Alaçatı'da şey vardır, etkinlik. Fatih Erkoç'un konseri var.
Fatih Erkoç kim? Biz bilmiyoruz ki anne. Fatih Erkoç kim?
Siz bilmiyorsunuz ama benim gibi 60'lı 70'liler bilir.
60-70'ler varsa anneme bir hi çaksın. Hi. <laughs> Gelmeyin bence buraya. Ya, turistseniz eğer gelmeyin. Ama buralarda bir yerde tatil yapıyorsanız, oteliniz varsa bir şeyler satın almak için <laughs> gratisten gelebilirsiniz. No. No. Şöyle güzel bir şey oldu. Eren yolda yürürken Çark Caddesi'nde turlarken Çark Caddesi deyip durmamın sebebi işte Sakarya'daki çarşının adı Çark Caddesi. Burası da Çark Caddesi. Eren gazoz görmüş. Nasıl gördü hiçbir fikrimiz yok ve ben ilk defa bir gazoz beğendim ve damla sakızlıymış. Ne bu? Alacağız yazıyor marka. Alaçatı gazozu.
Alaçatı gazozcusu damla sakızlı.
Evet, damla sakızlı. Tadım videosu. Bir videonun içinde nasıl her şey olabilir? Tadım desem var. Puanlama desem var. Gezi desem var.
Yok yok. Bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Hadi biz going to Alaçatı.
İyiydi bu.
Ben sevmek, sevmek isterdim.
Beni sevebilirsin.
Nereden bilirdim? Sevenler ağlarmış. Ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim?
Durduk ve
Alaçatı'da yolda yürüyorduk. Bir anda şu ekrana bir şirinler yansıtmışlar. Abi tüm dikkatimiz dağıldı. <laughs> Ya meydanda bir de bakayım.
Ama güçlü şirin, güçlü şirin. Kolunda dövme var. Kalbi bak bak bak, güçlü şirin.
Aa evet. Aynen.
Ya da cesur muydu?
Niye bu kadar mutsuz? Aa, cesur olabilir.
Cesur, cesur.
Doğru.
Yani şurada bir anda durup şirinler, keşke biraz ses verseler.
Belki içeride vardır.
Bir tane şirinler taklidi yapsana.
Abi bende hiç yok ya.
Yaparsın değil mi? Değil mi?
Abi hayır ya.
Hayır. Şirin baba, şirin baba.
Abi.
Of ya Eren.
Uzun da huysuz var.
Ne konuşacağım ya artık bilmiyorum gerçekten. Son güne doğru gerçekten <laughs> video çekmek çok zorlaştı. Hadi gücüm kalmadı.
Bu kadar zorla.
Dün <laughs> şeyden sonra çekmedim ben konser. Ne alaka konser? Bir Çeşme'den döndük Alaçatı'ya. Ondan sonra bir baktık Fatih Erkoç. Galiba buydu adı. Ama yaşlardan oluşuyor full ve ben çok duygulandım. Eren. Haberin olsun. <laughs> Çok duygusaldım. Çünkü bir tane amca böyle elinde telefonuyla yaklaştı böyle. İşte adamı çekiyor. Şarkı söyleyenleri çekiyor. Diplerine girdi. <gasps> O kadar tatlıydı ki. Dedim ki bir gün hepimiz işte yaşlanacağız. Ve Alaçatı'da. Hepsi yaşıyor bir yerlerde. Çoluğun çocuğun tombalağını yakınlarını toplamışlar, gelmişler falan. Çok duygulandım ya. Yaşlılık aklıma geldi. Biraz gözüm doldu. <laughs> İtiraf ediyorum. <laughs> Alaçatı muhallebisine gittik. Eren'in burada söyleyecek birkaç şeyi var.
Ya benim hiçbir şeyim yok. Efor sarf etmeme değmez. Ya Alaçatı muhallebicisinin Alaçatı'ndaki bayisinde nasıl stok olmayabilir? Bir şey ne istedim? Bir şey ne istedim ben?
Kruvasan, waffle.
Kruvasanlı bilmem ne. O yok. Sonra dedim waffle o zaman dedim. Waffle dünyanın en basit şeyi ya. Dünyanın en basic item'ı ya. Yumurta kırıyorsun, çırpıyorsun, bir şey olmuyor.
Duymuyor. Ben seni özledim dedim. Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin.
Menünde waffle,
Evet, çok çok büyük bir zafiyet.
hayır waffle olamayan bir şey değil ki. Waffle yapıyorsun zaten.
Bence Alaçatı muhallebicisinin kötülüğü yani. Çok seri üretimli yani.
Abi onların yüzünden ben dün hiçbir tatlı yemedim.
Sonuç olarak bugün de Urla Day. Ama Urla'da ne yapacağımızı biraz bilmiyoruz. Şarapçılık, marapçılık, bağ falan gezeceğiz. Başka ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakacağız. Benim hala beyaz oluşum.
Aynen.
Bak annem geçti arkamdan, bakın kapkara. Ben bembeyaz. Baksanıza annemin rengine ya. Ben hala bembeyaz.
Seninki normal değil.
Normal. <laughs> Benimki mi normali?
Eskişehir.
Eskişehir'e mi gidiyor?
Daha eve gelmedik ya.
Bizim ailenin gezme aşkı. Aslında annem mi YouTube kanalı açsa bence <laughs> benden çok daha iyi olur. Bundan sonra kanalı anneme devrediyorum. Annemin çektiği videoları paylaşacağız buradan. Takipte kalın. Annemi sevdiyseniz bye.
Eskişehir'e sergiye gidiyorum Basıtren'le.
Bir de hızlı tren ya.
Sergiye. Ben kapatıyorum ya. Going to Urla and Sakarya.
Eve gidelim.
Of, aldığım çantaya bakın. Bazen çok beğeniyorum, bazen beğenmiyorum. Bazen ama çok beğeniyorum. O kadar iyi valiz hazırlamışım ki aldığım, getirdiğim her şeyi giydim. Diyeceklerim bu kadar. Sürekli konuşmak zorunda falan değilim bu arada. Böyle çalgılı, çengeli videolar koyayım, oldu bitti işte yani. Tatil şeyi bu ya. Sürekli konuşmak zorunda değilim çünkü anlatacak hiçbir şeyim yok. Gidiyoruz. Of, arabadayız işte.
Ya ama böyle çekme.
<laughs>
Seren arkaya engel mi?
Ay.
Neyse, arabayı topladık, valizlerimizi yerleştirdik.
Bana da sakız ver.
Şeye gidiyoruz. Urla. Oradan bağlar, mağlar, mahzenler, sokaklar, bir şeyler. Sonra Sakarya'ya. Tatangalar takışıyor.
Lan benim ya.
Şurada bakın şöyle beyaz çıkıntılarım var. Annem ne yapıyor? Tekerlek kontrolü. Ha, onu benim yapmam lazım, doğru. Ben arabamıza güveniyorum.
Haydi bismillah.
<laughs> Hadi bye. Yolda da bir şeyler çekeriz herhalde, bakarsınız.
Nerede? Biri sıçmış mı oraya?
Ne yılanı ya? Ay pis pis konuşma.
Çubuk gibi bir şey. Biri bokunu yapmış.
Ya ya sus ya.
<laughs> Biri büyük kakasını yapmış. Nasıl kibar olabilirim senin için? Neyse uygun. Ne diyeyim? Büyük tuvaletini yapmış.
En büyük tuvalet, en büyük kapısı yapmışlar.
Büyük abdest. <laughs> Tamam, büyük abdest yapmış.
Poz versenize bana.
Adamlar bağırıyor, çalışıyor orada ya.
Evet gerçekten.
Biz burada geziye geldik ya.
Evet ya. Geldik işte burada bir sürü şarap bağları falan var. Geziyorsun, öğreniyorsun şarap nasıl yapılıyor.
Ne kadar?
Ama bir yandan gerçekten yapılıyor. <laughs> Şarap yapıyorlar, insanlar çalışıyorlar. Ve biz etraflarından gezerek etrafa bakıyoruz. Bu beni çok kötü hissettiriyor.
Şey sanki onlar kafeste de biz de hayvanat bahçesinde geziyormuş gibiyiz.
<laughs> Ya öyle bile değil. En azından hayvanat bahçesinde onlar dinleniyorlar, oturuyorlar dümdüz. Bu insanlar ya alın teri çalışıyorlar yani ve <laughs> biz aa ne güzel bağlar, üzümler.
Köle.
Gelirken bir tane kadın gördük.
Burada biz nasıl gezeceğiz?
<laughs> Ağaçlarla her şeyle selfie çekiliyor.
Allah.
Üzümle falan selfie çekiliyor.
Üzümle ya.
O kadar güldük ki.
Görgüsüz ya.
<laughs> Üzümle selfie.
Ana bu ne var?
Şu an şu yan tarafa Eren'in üzümle selfiesini koyuyorum.
Ana balık var oğlum.
Balık mı var? Aa evet. Aa şu havuz temizleme makineleri. Evet bak geziyor şey gibi.
Ablamın hayali de bu. Hep bundan görmek istiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Hayır, Instagram'da hep görüyorum.
Otomatik havuz makinesi görmek.
Balıklara bir şey olmuş. Balıklardan anlayanlar yorumlara yazsın bu balıkların neyi var.
Ceyhun abi.
<laughs> Şimdi geldik. Eren şarap tadımına tabii ki de giremiyor. <laughs> Eren'le biraz dalga geçiyorum. Biz girelim, sen şuradaki köpekle bekle diyorum ama galiba istemedi onu.
Bir yıldan kaybediyor.
<laughs> Sence çözümü ne Eren bunun?
Ben okeyim abi, köpeklerle takılırım.
Eren'i kovabilirler her an. Eren sen işte şu havuzda çim biraz.
Havuzda.
Bence şu havuz var, ayaklarını sokar dedim.
<laughs> Evet havuzda biraz çim <laughs> ayaklarını sokar demiş annem de. Öyle düşünmüş. Bir tane yöntem gösterdiler annem, yöntemi deniyor. <laughs>
Fena değil.
Ben de tulum peyniri beğendim.
Evet, ben de beğendim.
Acıkmışım herhalde ben.
Çok ilginçti.
İkinci şarabımız ise Serendias Rose.
Benim
Serendias aslında Latince kökenli bir kelime olup İngilizce'de Serenity, Türk toprağında oldukça tatlanmış olan üzümlerimizden bir tanesi. Bu sebeple de Serendias'ın genel
Nereye kadar çıkardım?
Aynen. Evet. Okey. Merak etmişim. <laughs> Teşekkürler.
Şaka gibi ya. Bu ne abi? Nereye geldik biz ya? Kendileri şu an şarap testinde. Ben de köpeklerle oynuyorum.
Sesi gitti. Ben mi kapadım? Kapamışım. Anneme sıra sıra kullanıyoruz. Sıra annemde belli olduğu üzere. <laughs>